Merhaba, bu videoda sizlerle Montessori eğitiminin kökenlerini, felsefesini ve çocuğun gelişimine nasıl katkıda bulunduğunu konuşacağız. Montessori yalnızca bir eğitim yöntemi değil, aynı zamanda çocuğun doğasını anlayan ve ona rehberlik eden bir yaşam tarzıdır. Gelin bu derin felsefenin temellerini birlikte inceleyelim. Montessori eğitimi, çocukların doğal gelişimini temel alan bir sistemdir. Felsefi düşünceyle de güçlü bir bağı vardır. Felsefi düşünce sıradan düşünüşten farklıdır ve bize soyut, kavramsal bir bakış açısı sunar. Montessori de çocukları bu derin düşünceyle ele alır, onları yalnızca eğitimin bir parçası olarak değil, gelişimsel süreçteki temel bireyler olarak inceler. Maria Montessori, eğitim tarihine ve düşünceye büyük bir özenle yaklaşmış, tıpkı bir doktorun bir hastalığı teşhis ederken gösterdiği titizlikle bu eğitim sistemini inşa etmiştir. Montessori'nin düşünceleri birçok eğitimci ve filozoftan etkilenmiştir. Örneğin Rousseau'nun "Her şey Tanrı'nın elinden çıktığında iyidir, insanın eline geçince bozulur" sözü, Montessori'nin özgürlük anlayışı üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Rousseau, çocukların kendi deneyimleriyle öğrenmesini savunurken Montessori de çocukların somut materyallerle duyularını kullanarak öğrenmesini teşvik etmiştir. Maria Montessori, Rousseau gibi uygarlığın çocuğu bozduğuna inanmaz. Ancak çocukların doğal dünyasıyla temasını destekler. Maria Montessori, Pestalozzi, Froebel, Itard ve Seguin gibi öncü eğitimcilerin yöntemlerinden ilham almış ve bu yaklaşımları kendi eğitim sistemine entegre etmiştir. Özellikle Seguin'in çocukların duyularını kullanarak öğrenmelerini sağlama çalışmaları Montessori materyallerinin temelini oluşturmuştur. Montessori felsefesi çocuğun içsel motivasyonunu keşfetmesine olanak tanır. Bu felsefede ödüller ve cezalar yerine çocuğun öğrenmeye doğal olarak istekli olduğu kabul edilir. Çocuk öğrenmek için dışarıdan bir teşvike ihtiyaç duymaz. Onun içsel bir merakı ve gelişimsel bir yolu vardır. Montessori materyalleri de bu süreçte ona rehberlik eder. Örneğin tekrar tekrar oynanan oyuncaklar çocuğun işlevsel öğrenme becerilerini destekler. Montessori, çocuğun doğal gelişimini göz önünde bulundurarak öğrenmenin en iyi şekilde somut materyallerle gerçekleştiğini savunur. Çocuğun ellerini kullanarak öğrenmesi zihinsel gelişimi de destekler. Bu, Montessori'nin en temel ilkelerinden biridir. Zihin ellerle beslenir. Çocuklar öğrenirken özgür olmalıdır, ancak bu özgürlük dikkatle hazırlanmış, gelişimsel olarak uygun bir ortamda sunulmalıdır. Montessori eğitimi, çocuğa belirli sınırlar içinde özgürlük tanıyarak gelişimsel materyaller ve deneyimler sunar.
Montessori felsefesi, çocukların doğal potansiyelini ortaya çıkarmayı amaçlayan bir yaklaşımdır. Çocuğa saygı, onun onurunun korunması ve gelişim süreçlerinin desteklenmesi bu felsefenin temel taşlarıdır. Montessori eğitimini uygularken çocukların bireysel ihtiyaçlarına uygun ortamlar yaratmak, onların gelişimine en iyi şekilde katkı sağlar. Özetle, Montessori yalnızca bir eğitim yöntemi değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir. Çocuğun doğal gelişimini anlamaya ve desteklemeye yönelik güçlü bir rehberdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.